Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere oğlumla birlikte cevizde kabuk altı aşıyı anlatmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar basit bir şekilde nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle bu görmüş olduğunuz yabani ağacımız. Bunu kestik. Ben 3 tane kalem vurdum. Suyunun akmasını bekledik. Alt taraflarına bakın çizikler attık burada. Görüyorsunuz. Çiziklerini attık ve suyumuzun yukarı gelmesini engelledik. Şimdi bakın çakımızı hemen ağacımızın kabuğuna sokuyorum ve derin bir şekilde daldırıyorum arkadaşlar. Evet, birinci çentiğimizi attık. Hemen kalemimizi koyuyoruz. İkinci çentiğimiz için işaretimizi alıyoruz. Evet. İşaretimizi koyduk ve aldık. Şimdi kabuğumuzu kaldıracağız. Arkadaşlar bakın, biraz daha yakından çek oğlum. Şöyle. Evet, bakın arkadaşlar. Evet. Yukarı doğru çıkıyor oğlum. Bakın arkadaşlar. Ağaca su yürüyünce bakın ne kadar güzel kolay kabuktan ayrılıyor. Bazı arkadaşlar hemen Mart ayında aşı yapıyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Bakın bugün günlerden Nisan'ın 8'i ve hava yaklaşık 25-30 derece civarında. Ben aşılarımı genelde 20 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda yapıyorum. Gayet de başarılı oluyor. Özellikle bu kabuk altı aşı. Evet. Şimdi bakın. Şöyle yan tarafa gel oğlum. Bu taraftan çekersen. Evet. Kameraman biraz acemi. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Kalemimizi yapıştırdık. Şimdi biraz daha geri alabilirsin oğlum. Evet, şimdi çivimizi çakacağız. Ve bir tane daha çivi attığımız zaman evet, görüldüğü gibi aşımızı gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Üçer tane kalem bıraktık. Birazdan üzerine poşetimizi geçireceğiz. Ve bağlamasını yapacağız. Dediğimiz gibi bu tarz aşılarda aşı kalemlerini alıp çok acele etmemek gerekiyor arkadaşlar. Genelde ben Nisan ayı ortalarına kadar, hatta Nisan ayı ortalarında yapıyorum aşılarımı. Ancak bu sene görüyorsunuz Marmara bölgesinde ilginç bir şey oldu. Normalde Nisan'ın 15'inde 20'si gibi hemen hemen uyanan Pedro'lar ve Chandler'lar, neredeyse Nisan sonuna doğru uyanan Chandler'lar artık uyanmaya başladı. Ve bu sebepten dolayı aşı kalemi Temin etmekte artık zorlaşmaya başladık. Alıp dolaba da koymadığımız için bir an önce aşıları yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi sizlerin de gördüğü gibi aşımızı gerçekleştirdik ve birazdan toprak dolduracağız ve aşımızı doldurduğumuz toprakla beraber muhafaza etmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle hafif böyle kumlu bir toprak atacağız. Biraz da hafif, evet, şöyle biraz yumuşak toprak alıyoruz arkadaşlar. Ve toprak ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur. Birazdan biraz da su koyup komple içerisine dolduracağız. Ve aşımızı bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi çok acele etmemize gerek yok. Nisan 20'si, hatta Nisan sonuna kadar bu aşılar yapılabilir. Yeter ki aşı kalemlerimizi alıp serin bir yerde muhafaza etmiş olalım. Ve nasip olursa da Haziran sonu Temmuz başı gibi yaklaşık olarak artık aşılar sürgün verirse tutup tutmadığı belli olur ama yine de biz garanti olması açısından aşılarımızı hemen çözmüyoruz. En azından bir Ağustos'a kadar bekliyoruz. Bu arada şu bağlamış olduğumuz siyah poşet çok fazla güneş ışığını çekeceği için eğer mümkünatı varsa havalar da çok sıcak oluyorsa bunun etrafını böyle bir kireç gibi veya da beyaz bir şeyle çevirip güneş ışığından korumak gerekiyor. Zira bu çok siyah poşet çok fazla güneş ışığını çektiği için aynı zamanda ağacın içerisinde ve aşıların içerisine çok sıcaklık giriyor ve aşıları kurutacak dereceye geliyor. Daha önce yaşadık. Hatta kurutabiliyor. Bu sebepten dolayı daha ilerleyen günlerde ya aşılar tuttuğu zaman bunu hemen naylonumuzu alıp kesmemiz gerekiyor ya da üzerine böyle kireç ya da tutkal gibi beyaz bir boya sürüp çok sıcak olmasını engellememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi yukarıdan bir parça daha bir poşet atacağım. İp atacağım. Düzeltiyorum. Çünkü Birazdan su döktüğümüz zaman bu kısımlar ağırlaşacak ve bu sefer sağa sola doğru batmaya başlayacak, eğrilmeye başlayacak. Buradaki amacımız su aslında çok istenen bir şey değil bu tarz işlerde ama suyla böyle toprağa karıştırıp çamur gibi yaptığımız zaman daha aşıların olduğu yerlere kadar rahat bir şekilde çamur, mil inecek ve hava almasını engelleyecek. Böylelikle de aşımızın tutması için daha da sağlıklı bir ortam oluşmuş olacak arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuzu sonlandırıyorum. Birazdan görmüş olduğunuz şu aşı kalemi yapılan, aşı kalemi koyduğumuz yerlere hemen onu da video içerisinde gösterelim. Hemen su tutumuzu alıyoruz. Bir parça su tut. Bu da aşının en ince noktalarından biri arkadaşlar. Çünkü bu su tutla bu kalemlerin yaş olan yerlerini kapatmamız gerekiyor. Zira sert bir don olursa ya da buradan hava aldığı için aşımızın tutmasına mani olabilir. Onun için böyle görmüş olduğunuz gibi su tutla kesik olan yerlerimizi kapatıyoruz ve aşımızı tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi 20 dereceye geçen sıcaklıkların üstünde yapılan aşıların tutma oranı her zaman daha yüksek arkadaşlarım. Biz de uygulamalı ve görsel olarak size ceviz aşısını, cevizde kabuk altı aşıyı yaparak anlatmaya çalıştık. Umarım faydalanan, istifade eden arkadaşlar olmuştur. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.